Selam, Aydın Didim Akbük bölgesindeyiz. Burada size iki artı bir ebeveyn banyolu bir yazlık tanıtacağım. Yazlığımız köşe başı. Ee, yanında bir, iki, üç, dört, beş, altı tane daha bu projeye e, benzer villamız var, yazlığımız var. Fakat buranın güzel kısmı köşe başı. Köşe başı olduğu için diğer yazlıklardan e, biraz daha fazla büyük e, bahçe payına sahip. Hemen bir giriş yapalım. E, bu arada yazlığımızın iki farklı girişi var. Burası bahçe girişi. Bir de hemen ön tarafta e, çelik kapımızın olduğu bir giriş yerimiz daha var. E, orayı da birazdan size göstereceğim. E, burada görmüş olduğunuz bahçe payı direkt sizin yazlığınıza ait. Örnek veriyorum, yan tarafımızın bahçe payına bakabilirsiniz. E, buranın yarısı kadar bir bahçe payı var. Sadece ön tarafında e, küçük de olsa bir bahçe payı var. Fakat bu yazlığımızın bahçe payı köşeye kadar gittiği için, köşe başı olduğu için şöyle L şeklinde dönüyor. Bu alanı da değerlendirebilirsiniz. Örnek veriyorum, buraya bir barbekü alanı e, yapıp e, şuranın üstünü kapatıp veranda haline, veranda yapıp burayı kapatıp masa sandalye atıp e, güzel saatler geçirebileceğiniz bir bölüm yapmışlar buraya. Dediğim gibi köşe başı olduğu için buranın artısı bu. Ee, hemen <clears throat> bahçe payından yazlığımıza girdiğimiz zaman e, şurada sürgülü bir kapımız var. E, antresit gri renklerle boydan boya yapılmış bir e, cam. E, buradan girdiğimiz takdirde direkt salon Amerikan mutfağa çıkıyoruz. E, gayet geniş, kullanışlı bir e, salon Amerikan mutfak. Şöyle L şeklinde bir mutfağımız var. Bu mutfağımız eğer küçük gelecekse, yani e, çok fazla malzemeniz varsa boydan boya bu tarafa doğru uzatıp e, dolap ekleyip burayı biraz daha kullanışlı hale getirebiliriz. Şurada lavabomuzun hemen altında bulaşık makinesi yerimiz, onun yanında fırın, onun yanında ise buzdolabını koyabileceğimiz bir yer var. Gördüğünüz gibi salon alanı gayet geniş, gayet kullanışlı. Yani şuraya T V ünitesi yapabileceğimiz, televizyon koyabileceğimiz bir alan yapmışlar. Ee, burası oturma grubu, televizyon ünitesinin koyulabileceği oturma gruplarını burada yerleştirdiğimiz zaman gene büyük bir pay kalıyor. Tavan ışıklandırmaları gayet güzel, sade, kullanışlı, göze hitap eden bir ışıklandırma sistemimiz var. Burası bahçe katımız. Bir üst kata çıkarken hemen sol tarafta bir W C alanımız var. Basamağın hemen, merdivenlerin hemen altında kalıyor. Burada klozet ve küçük de olsa bir lavabomuz var. Bu lavaboyu biraz daha genişletirsek eğer kullanışı biraz daha iyi olur çünkü küçük bir lavabo. Bir üst kata çıkalım. Üst kat dediğim gibi ana giriş, çelik kapımızın olduğu yer. Orayı da şimdi göstereceğim size. Şöyle söyleyeyim, direkt buradan çelik kapıdan giriş yapıyoruz. Çelik kapıdan giriş yaptığımız takdirde hemen sağ tarafta ortak kullanım banyo, W C alanı, lavabo, klozet, duşakabin. Orayı da bir ayrıntılı gösterelim. Banyo lavaboya geçtikten sonra çelik kapının hemen karşısında ebeveyn banyolu bir oda bizi karşılıyor. Buraya çok rahat bir şekilde iki kişilik yatak ve bir dolap sığabilir. Ee, hemen karşısında ise dediğim gibi ebeveyn banyosu bulunuyor. Fayanslar altmışa yüz yirmi gayet kullanışlı ve bu odamız full deniz manzaralı. Önü kesinlikle kapanmaz. Kaan, bir deniz manzarasını da net bir şekilde gösterelim. Ee, mükemmel bir manzarası var. Ee, yani yatağınızdan kalktıktan sonra hiç yatağınızdan yani kalkmadan kafanızı kaldırdığınız zaman direkt e, denizi görebileceğiniz bir manzaraya sahip bu oda. E, keza yan taraftaki e, oda da aynı şekilde şuraya bir televizyonumuzu koyabileceğimiz e, bir televizyon alanı yapılmış. Yani yatağın başını o tarafa koyup buraya bir televizyon alanı yaratılabilir. Hemen buradan e, ikinci odamıza geçelim. E, ikinci odamız ebeveyn banyosu yok ikinci odamızda. E, ama birinci odamız kadar geniş ve kullanışlı. Buraya da e, iki kişilik yatak ve dolap çok rahat bir şekilde sığacaktır. Hemen ön tarafında Fransız bir balkonumuz var. E, buradan da e, full deniz manzarasına sahip. E, mükemmel bir e, manzara. Önü kapanmayacak mükemmel bir manzara. Bahçe payımız geniş, köşe başı bahçe payımız geniş, odalar gayet geniş ve kullanışlı. Ebeveyn banyolu iki artı bir, iki farklı girişi var. Hem çelik kapıdan hem bahçe katından giriş yapabiliyorsunuz. Ön tarafı zaten sokak olarak geçiyor. Ön tarafı kesinlikle kapanmaz. Fiyat olarak altı milyon T L. Bunda pazarlık payımız var.
Yani evi videodan beğenip beğendikten sonra buraya geldiğiniz takdirde evi görürsünüz. Eğer evi siz canlı olarak gördüğünüz zaman da beğenirseniz mal sahibiyle sizi yüz yüze getiririz. Ee, yüz yüze bir pazarlık yaparsınız. Dediğim gibi altı milyon T L, sıfır yaşında, daha yeni yapıldı. Ee, köşe başı, bahçe payı muazzam büyüklükte. Yani muazzam büyüklükten kastım yandaki beş villanın e, arsa payından da bahçe payından da daha geniş bir bahçe payına sahip, diğer beş villaya kıyasla söylüyorum. Güzel bir büyük bir bahçesi olduğunu. Ee, yani üç dört kişilik aileler için ideal bir yazlık. Yani şöyle bir eksisi var. E, arabası olmayana kesinlikle burayı önermem. Çünkü e, full deniz manzaralı, Akbük'ün deniz manzaralı olan kısımları genelde e, yokuş ve e, buradan minibüs güzergahları geçmiyor. E, ama elektrikli bisiklet e, ya da normal bisikletle gidip gelebileceğiniz e, bir konumda, çok yüksek değil. E, ama dediğim gibi ya arabanız ya elektrikli bisikletiniz ya da normal bisikletiniz olmak zorunda. E, minibüs güzergahları geçmediği için alıcısına şimdiden hayırlı olsun.